Önce Sayın Melih Bulu bağlamında konuşmuyorum. Yani mesele Melih Bulu meselesi değil. Hı hı. Üniversite rektörünü üniversite seçer. Bir daha söylüyorum. Hı hı. Üniversite rektörünü üniversite seçer. Ben de sekiz yıl e, öğretim kadrosunda Ankara Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde çalıştım. Eğer e, rektörünü bir üniversite seçemiyorsa o oraya üniversite denmez. E, liselerden, ortaokullardan üniversiteyi ayıran budur. Siz liselerde müdürleri, ortaokullarda müdürleri e, Milli Eğitim Müdürlüklerinden atayabilirsiniz ve Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlıdır ve e, Milli Eğitim sistemine onlar dahildir. Ama üniversite e, universal kent, yani evren kent diye de çeviriyorlar. E, o kendi başına bir kenttir. Onun bir alemi var. Ve üniversitenin, her üniversitenin bir geleneği, kültürü, karakteri var, kişiliği var. E onu bozmamak gerekir. Mesela örneğin e, ben Almanya'yı biraz biliyorum. Mesela bir Goethe Üniversitesi, Frankfurt'taki Goethe Üniversitesi ile Berlin'deki Freie Universität Berlin, yani Berlin Hür Özgür Üniversitesi çok farklı kişilik ve karakterlere sahiptir. Ve bu Heidelberg farklı bir üniversitedir ve e, diyelim Immanuel Kant o Heidel, Heidelberg Üniversitesi'nden, işte onun çarşıdan gitmesi falan, hala e, herkes çarşıdaki esnaf saatini saat beşte Immanuel Kant'a göre ayarlar falan. Yani böyle gelenekler çok güzel şeyler.
Ne güzel bir anekdotmuş bu.
Yani her on yedide saat o geçermiş falan. Yani bu tür gelenekler, kültürler, e, karakterler oluşmuştur üniversitelerde ve bu çok önemli bir şey. E, bunların bozulmaması gerekir. E, o bakımdan e, nedir? Üniversitenin profesörleri, doçentleri, öğretim kadrosu toplanır, oylarını verir ve rektörü seçer. Hadi bilemedin şu olabilir. E, üç tane e, en fazla oy alan Cumhurbaşkanı'na sunulabilir. Onun içinden diyelim birini e, Cumhurbaşkanı belirleyebilir. Yine üniversite seçmiş olabilir. Ama bence en doğrusu hiç iş Cumhurbaşkanı falan da gitmeden dekanları, e, rektörleri, e, dekanları fakülte öğretim kadrosu seçer, rektörleri de üniversite seçer. Belki şu tartışılabilir, acaba öğrenciler de bu seçime katılsın mı? Yani ben altmış sekiz Devrimci Gençlik Hareketi'nin lideri olarak o üniversite işgallerini ne önderlik ettim.
Evet, bu da çok tartışılırdı geçmişte.
Türkiye'nin önemli gençlik hareketidir. O zaman biz bunu da e, talep etmiştik. Yani bu rektör seçimlerine falan. O zaman hiç kimsenin aklına şu gelmiyordu. Rektörleri idare belirlesin. Yani oturmuş Türkiye'de bir e, rektörleri seçen üniversiteler vardı. En fazla öğrenci de bu e, seçime katılsın. O da bu üniversitenin mensubu diye talepler ileri sürülebiliyordu.
E, o bakımdan e, bu üniversite geleneklerini Türkiye'mizde geliştirmemiz lazım. Mesela yavaş yavaş geleneği oluşan üniversitelerimiz vardır. Üniversite, İstanbul Üniversitesi falan gibi. Veya diyelim Ankara Hukuk Fakültesi'nden e, girdiğimiz zaman Mahmut Esat Bozkurt bizim efsanevi e, kurucularımızdan ve e, hocalarımızdandır. Büyük alim ve Cumhuriyet'in çok büyük hukukçusudur falan. Yani mesela o Mahmut Esat Bozkurt'un kokusu, ruhu falan o Ankara Hukuk Fakültesi'ne bir kişilik kazandırmıştır vesaire. Yani bunlara dokunmamak lazım. O bakımdan e, üniversitelerimizin onlardan kuşku duymak, acaba FETÖ'cüyü mü seçer, P K K'cıyı mı seçer falan. Bunlar çok yanlış şeyler.
Peki şey ne dersiniz? Sayın Mücahit Birinci diyor ki bunu ben Biden'ın seçilmesiyle ilişkilendiriyorum. Burada amaç Türkiye'yi destabilize etmek, hedef Erdoğan. Ne dersiniz buna?
Şimdi bakın şu yanlış yaparsanız, ya, e, diyelim e, şu veya bu üniversiteye, Boğaziçi Üniversitesi'ne, üniversitenin seçtiği bir insanı değil de, yani muhterem bir insan, benim de e, edindiğim bilgi e, Melih Bulu e, değerli bir e, hoca, değerli bir insan, o konuda bilgilerim var ama ben bunu tartışmıyorum. E, siz eğer o üniversiteye kendisi rektörünü seçme yetkisi hakkı tanımazsanız o zaman P K K'ya da, FETÖ'ye de, Biden'a da çok güzel zemin hazırlarsınız. Ya Biden da sonuç itibariyle belli zeminlerde faaliyet gösterecektir. O zemin olmazsa Biden ne yapacak Türkiye'de? Siz Biden'a zemin bırak, e, bırakmazsanız Biden'ın yapabileceği hiçbir şey yok. O bakımdan böyle her olayda Biden'ı, tabii Biden'ın e, hedefi belli. E, Tayyip Erdoğan'ı yok etmek istiyorlar. Hatta bu e, ne diyeyim, bütün Batı basınında görüyoruz, diktatör, bir nevi Saddam Hüseyin ve Kaddafi e, imajı çiziliyor Sayın Cumhurbaşkanımızla ilgili olarak. Tabii bu Türkiye'ye hedef alan bir şey. Orada bizim tavrımız çok çok açık. O, o, ha, ama bu, şimdi bu, bu, biz bu yüzden üniversitelerin e, üniversite mensupları tarafından rektörünün seçilmemesi diye bir e, tercihe gidemeyiz.
Ama bu olayla onu direkt ilişkilendirmek doğru değil diyor.
O zaman üniversitelerimizi kaybediyoruz. Yani Biden'la mücadele üniversiteyi kaybederek olmaz. Üniversiteden vazgeçerek Biden'la mücadele olmaz. Biz Biden'la niçin mücadele ediyoruz? E, ulusal devletimizi ve e, Türk milletini, vatanımızın bağımsızlığını, bütünlüğünü, üretim ekonomisini korumak için mücadele ediyoruz.
Şimdi üniversiteleri